Herkese merhabalar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Başlıkta yazdığı gibi bir gün boyunca buz yedim videosu arkadaşlar. İlk başta ben buz nasıl yiyeceğim? Yani boğazım ağrıyacak. Bir yandan üzgünüm aslında. Bir yandan da nasıl olacak heyecanlıyım. O zaman hemen videomuza geçelim mi? Geçelim. Şimdi buzlarımı koyuyorum. Buz yemeyi çok seven birisiyim. Şaka yaptım. Bu arada suyum da buzlu. Yani bugün içeceğim buzlu. Her şey buz bugün. Ben kendime buz çorbası yaptım. Birazcık da su ekleyelim buz çorbamıza. Ay, çok az koyduk ya. Buz çorbası yapıyoruz sonuçta. Biraz karıştıralım. Birazcık da tuz koyalım. <laughs> Tuz. Ay bu olmaz. Tuz koymayayım ya da ya. Zaten. <laughs> Birazcık suyundan da. Çok güzel. Bu videoyu sizin için çekiyorum bu arada. Kanalıma hemen abone ve like atmayı unutmuyorsunuz. Videoya hala devam ediyoruz. Şu an öğle yemeği yiyorum. Okul olduğum için okula da poğaça yiyebildim. <laughs> Akşama da yine buz yiyeceğim. <laughs> Boğazım ağrıyacak. <laughs> <laughs> Çorbamızı bitirdik arkadaşlar. Son kaşıkları. Ondan sonra akşam yemeğine de geçeceğim. Bitirdim arkadaşlar. Bitti yani. Şimdi akşam yemeğini bekleyeceğim. Yani 1 saat 2 saat en az bekleyeceğim. Sonra videomuz bitmiş olacak. Bu arada boğazım çok kötü ağrıdı bir an. Ağrı girdi. Yani siz sakın denemeyin. Çok kötü yani. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Akşam olmasını bekledim. Buzum eridi zaten bekleyesi kadar. Biraz dolaba koydum. Hala soğuk yine. Yine buzlar var hala. Yine bunları da doldurup yine yiyeceğim. Tabii ki de her zaman gibi. Bugün biraz akşam yemeğinde biraz az yedim. Bu kadar yeter. Suyumdan da koyayım. Yine çorba içeceğim. Buz çorbası. Başlıyorum. Işığı kapatsam mı acaba? Şunu kapatayım. Boş yer. Son 3. Ah. Ah. Arkadaşlar dayanamayıp çöpe tükürdüm. Çünkü arkadaşlar boğazım çok kötü ağrımaya başladı. Yapamayacağım çünkü. Şu suyu da içip artık videoyu kapatacağım.
Hala bak içinde kaldı. Yapamayacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah bu tarz videolarımı beğeniyorsunuzdur. Daha fazla ne tür videolar gelsin. Sesim de biraz gitti açıkçası. Yani ne tür videolar çekeyim? Siz söyleyin, ben de çekeyim. Çok zordu bu video benim için. İnşallah bir daha böyle şeyler yapmam. Bir anlık deliliğime geldi. Neyse, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.